Sky Medya çalışan Türkiye'yi sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Çalışan Türkiye'den hepinize merhaba. Bu programda çalışan, üreten, yeni fikirler ortaya koyan, yeni girişimlerde bulunan insanların hikayelerini ekranlarınıza getiriyoruz. Aslında bir yandan da takip edilecek yeni teknolojik sistemleri, yeni istihdam alanlarını ve iş yelpazesinin de ne kadar geniş olduğunu görmüş oluyoruz. İşte girişimcilerin farklı hikayelerini ekranlarınıza getiriyoruz.
İsmim Mehmet Uğur, Anamur doğumluyum. 2000 yılına kadar özel sektörlerde gemi brokeri olarak çalıştım. Yaklaşık 4 yıllık özel sektör hayatımda gerek konteyner gerek kuru yük gemi brokerliği üzerine çalışmalarımdan dolayı gerekli tecrübeye sahip olduğum için denizcilik sektöründe gemi brokerliği ve kiralama hizmeti vermek üzere 2000 yılında Akasya Denizcilik Limited şirketini kurdum. Armatör firmalara yük bulma konusunda, lojistik firmalara ve dış ticaret firmalarına da gemi bulma konusunda yardımcı oluyoruz. Denizcilik sektöründe Türkiye'nin durumu şu anda daha iyiye doğru gidiyor. Dünya Deniz Ticaret Filosu bakımından 15. veya 16. sırada bulunmaktayız. Ama ben inanıyorum ki önümüzdeki yıllarda ilk 10 ülkeden biri olma yolunda ilerliyoruz.
Evet, Çalışan Türkiye'de bu hafta yine farklı sektörlerden farklı iş insanların hikayelerini ekranlarınıza getirdik. Bizler bu programda yeni istihdam alanlarını, yeni fikirleri, yeni girişimleri ve yeni inovatif iş imkanlarını takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.
Sky Medya çalışan Türkiye'yi sundu.